Ee, dünyanın güzel bir köşesinden herkese sevgiler, selamlar. Buraya geldik. Burası Helal Aile Çay Bahçesi. İçki yok burada, yasakmış dediler. Biz de geldik. Şu manzara, coşku, heyecan, ağaçlar, serinlik, dere tepe, böyle insanlara moral veriyor. Benim de burada bir dayım var. Hasan dayım bize çay servisi yapacak.
Semaverde.
Semaverde çay, o da ekstra güzel, özel bir şey. Ve hasılı gördüğünüz gibi ne çektiğimi görün. Herkese sevgiler, selamlar, mutluluklar dilerim.
Buraya gelmek kolay mı Kadir amca?
Yani kolay sayılır. Aydın tarafından Aydın'a yaklaşınca Ödemiş yoluna girin. Dağların, ormanların içinde burayı kolayca bulabilirsiniz. Herkese tavsiye edilir. Sevgiler, selamlar diyorum. Bilmem anlatabildim mi? Çok güzel anlattın.